Evet, sizce akil insan ne demek?
Akil insanlar vallahi akıl danışacak, danışacak insanlar olarak biliyorum ben. Ama bunlardan bir şey çıkmaz. Bunlar pasarya. Bana göre pasarya.
Ya akil insanlar neyi araştıracaklar veya ne için karar verecekler? Ya Türkiye'deki gerçekler ortada değil mi yani? Bunlar için akil insanlar mı gerekiyor? Ya da biz deliyiz o zaman. Bazı şeyleri göremiyorsak o zaman bizim aptal olmamız gerekiyor değil mi? Zaten görüyoruz yani ülkede birçok şeyi, değil mi? Bunun için de bizim öncü bir insana falan veya bir gruba ihtiyacımız yok ki. Toplum olarak bazı şeylerin farkındayız yani, değil mi?
Sizce akil insan ne demek?
Daha iyi karar verebilen, daha geniş düşünebilen insan olarak düşünüyorum.
Akil insanlar yani ortamı sağlayacak insanlar. Yani bu barış üzerine değil mi? Ama netice ne çıkar bilemiyorum.
Akil insan olarak bilinen bir kişi bölgesinde sevilen sayılan insandır. Dediğinle yanlış olmayacağı için kabul görür.
Zeki ve akıllı olan insandır. Böyle bir projede bulunduğunuz için de size teşekkür ediyorum yani. Güzel bir soru yönelttiniz bana. Ben bunu bekliyordum yıllardır insanlardan. Acaba ne zaman birine denk gelir de bana sorarlar. Bu güzel bir şey. Akil İnsan e, projesi. Buna katılıyorum da.
Sizce akil insan ne demek?
Akli dengesi yerinde, aklı başında, e, bu ülkenin temel taşlarını yerinden oynatmayacak, aklı dengesi yerinde olan insanlardır yani akil insanlar. Yani akil insan deyince sizin aklınıza ne geliyor? Akıl sağlığı yerinde olan, e, bir kademeye gelmiş, bir kademeye atlamış, profesör niteliğinde, kişilikte vasıflara sahip olan insandır. Yani benim görüşüm.
Yani akıllı insan demek ama bu seçilen insanların vasıflarını, şeylerini kim tespit etmiş? Ee, yani bu altmış üç kişi mi sadece bu ülkedeki akil insanları temsil ediyor? Bu biraz e, benim mantığıma, aklıma pek uymuyor.
Akil insan ne demek sizce?
Ben bilmem vallahi. Ben bilmem işim biri diye ben bilmem öyle akil mülkili.
Akıllı insan demektir akil insan. Bulunduğu konumdan yararlanan, yarar sağlanan insanlardır.
Şimdi akıllı insanlarmış. Ama yani ben seçmiyorum bunu. Başbakanımız seçiyor akil olarak.
Vallahi akil insan her şeyi bilen insan demek.
Hiçbir bilgim yok.
Ben anlamam o konularda akil insanların ne olduğunu. Akil insanları seçmiş A K P.
Akil insan uyumlu kişileri uzlaştıran insan demek.
Akil insan salak insan demektir.
Akil insan yani aklı başında olan insanlar herhalde.
Bence de öyle.
Akli yerinde olmayan insanların kurmuş olduğu bir kom, e, kompleks olarak düşünüyorum.
Akıllı insan demek ama ben zannetmiyorum. O zaman diğer adamlar ne oluyor o zaman? Akılsız mı oluyor?
<laughs> Akil insan benim bildiğim şekliyle aklı eren insan demektir. Aklı çok çeşitli şeylere eren bilgi sahibi kişi anlamına gelir. Ama günümüzde bu akil insan biraz e, kanaatimce e, saptırılıyor.
Sizce akil insan ne demek?
Yani akil insan toplum içinde bazı şeyleri daha iyi bilen.
Yani halkın arasına girip de gezen, dolaşan, iyiliği, kötülüğü bilen insanlardır yani ne bileyim.
Ne?
Akil insan.
Akıl insan?
Akil insan diyor. Akıllı insan demek.
Akıllı. Diyemedim.
Sizce?
Vallahi akilli, akıllı akıllı değildir onlar. Yağcılık insanlar, yağcılık yapan insanlardır.
<laughs> Akil insan üstü, ismi üstünde yani olayı algılayabilen, çözümleyebilen, e, birikimi oldukça fazla insan.
Sizce akil insan ne demek?
Vallahi akil insan bilgili, kültürlü, okumuş. Ondan sonra ne diyeyim, yüksek mertebe sahibi.
Akıllı insan demek, ben ne yapayım? <laughs> Öyle diyorlar yani.
Hakir insan yani şey demek, e, hayır hakirlik yapan yani kötülük yapan bir insan gibi geliyor.
Akil insan.
Hakirlik.
Akil, e, akil değil de akıl. Akil insan başka, akıl başka. Şimdi siz e, konuşmanızda akıl insan, aydın insan demektir. E, görüşünü, bilincini e, kamuoyuyla paylaşmak, insanlara yararlı olmak. Ama bu akıl. Sizin dediğiniz akil değil. Akil başka bir olay.
Akil nedir?
Onu bilmiyorum da yalnız akil ol değil, akıl.
Ben Atatürk'ten başkasını tanımam ya.